Bizim çocukluğumuzda ekranın karıncalanmasına kadar bekleyen bir nesildik biz böyle. 10 dakika hani sanki bir şey çıkacakmış ardından gibi. Kitap okumaya çok zamanımız vardı. Oyun oynamaya çok zamanımız vardı. Akşam bir türlü gelmezdi. Hatta dışarı çıkar oynar, eve gelir uyur, sonra tekrar çıkar oynar. Gün bitmezdi bir türlü çocukluğumuzda. Bizim büyüklerimiz için de gün bitmezdi bir türlü. Ama şu an oyalanacağımız çok şey var ve o oyalanacağımız şeylerin inan %70'i de çöp. Bize hiçbir faydası yok baktığında. Bu tüketim toplumu olmakla ilgili bir şey aslında. Bize durmadan bir şeyler pompalanıyor, veriliyor. Onun için onlarla uğraşırken zaman öyle hızlı geçiyormuş gibi geliyor ki bize. Halbuki zaman aynı zaman. Bir şey yani değişmedi. Yalnızca zamanın hızlı geçmediğini, kaliteli geçtiğini bizim için bilmemiz için yapmamız gereken tek bir şey var. O bize verilen %70 saçma sapan şeyleri bir kenara koymamız gerekiyor. Bak o %30'luk kaliteli aldığımız zaman bak zaman ne kadar güzel geçecek o zaman.